Selamünaleyküm sevgili hanımlar. Havvayla Örgü Sanatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler de iyiyiz. Çok şükür Rabbime. Hanımlar, bugün sizlere ne paylaşacağım? Ee, şöyle göstereyim. Bakın şöyle bir tane açma e, salça kutusunun açma aparatını çıkardım. Şöyle kapağındaki aparatı çıkardım. Bir tane bundan gerekli bize. Bir tane şöyle takmak için anahtarlık. Birkaç tane de şöyle pul ve e, boncuk kullanacağım hanımlar. Benim elimde hazır satılan gözlerden yoktu. Bunlardan göz yapacağım inşallah. Allah kısmet ederse. Siz tuhafiyelerden, kırtasiyelerden, e, hazır satılan gözlerden de alabilirsiniz. Şöyle bir tane ipim var. E, kağıdını kaybettim. Adını bilmiyorum. Herhangi ipten yapabilirsiniz. İstediğiniz iple yani yapabilirsiniz hanımlar. Şimdi hanımlar Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve işimize başlayalım. Tığım iki numara. Şöyle bir tane sıkılama zinciri çekeyim. Çok güzel, harika bir anahtarlık yapacağız hanımlar. Şöyle şuradan başlıyoruz. Anahtarımızın, açma aparatımızın şuradan tığımızı geçirdik. Tutturduk. Bir, iki zincir çektim. Üzerine ip aldım. İkili trabzan yapıyorum. Şu şekil halkamızın bu boşluğu dolana kadar ikili trabzan yapacağız. Çok güzel oluyor hanımlar. İsterseniz yapın, hediye edin. Kendiniz kullanın veya satın. Çok güzel, harika, çabucak olan bir şey. Ben bu açma aparatlarını e, her zaman alıp biriktiriyorum. Lazım oluyor böyle işte. Bakın şöyle yaptık. Hemen alt bölüme geçiyoruz. Burayı bir tane şöyle önce sık iğne ile bir geçiş yapalım. Şöyle sık iğne ile geçiş yaptıktan sonra bir zincir çekiyoruz ve devam ediyoruz. Yine aynı şekilde ikili trabzan olarak örüyoruz. İsterseniz kola kutusundaki açma aparatlarından da yapabilirsiniz. Ondan biraz daha küçük oluyor hanımlar. İyicene dolduruyoruz hanımlar. Boş kalmayacak bir şekilde.
Evet, şöyle sona kadar geldik. Bu şuranın birleşmesi için hemen şu ilk yaptığım zincirden ilmekten şöyle bir kaydırmayla bağladım. Şu şekil hanımlar. Bir zincir çekiyorum ve dönüyorum. Bu sırayı şöyle sık iğne olarak gidiyoruz. Yalnız hanımlar çok sıkı yapmayalım sık iğnemizi. Gevşek tutalım. Evet, bakın şöyle sıranın sonuna kadar sık iğne olarak geldik. Bir zincir çekiyorum, dönüyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim. Hemen üzerine ipimi aldım. İlk ilmeğin içerisine tığımı geçirdim. Şöyle ikili trabzan yaptım. Hemen aynı yere tekrar bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Yanındakine geçiriyorum zinciri. Bir tane ikili trabzan, aynı noktaya tekrar bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Bu şekil hanımlar zincirin sonuna kadar e, aynı noktaya iki tane ikili trabzan yaparak devam edeceğiz. Bakın hemen bir sonraki zincire geçtim. Bir, aynı noktaya tekrar batıyorum. iki. Bu şekil zincirin sonuna kadar yapalım. Evet hanımlar, bakın son zincire kadar yaptık. Şimdi hemen şuraya batıyoruz tığımızı, hemen yanındaki boşluğa batıyoruz. Sık iğnemizi yapıyoruz. Yandaki boşluğa bir tane sık iğne yapıyorum. Yani bir tane ilerlemiş oldum. Şu ikinciye tekrardan batıp yine on tane zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çekiyorum ve yine aynı şekil ikili trabzanlarımızı yapıyoruz. Hemen zincire battık. İkili trabzanımızı yaptık. Aynı noktaya tekrar batıyoruz. İkili trabzan yaptık. Bir sonraki zincire geçiyoruz. Battık. İki trabzan yaptım. Aynı noktaya tekrar batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Bu şekil hanımlar örgümüze devam ediyoruz. Yine zincirin sonuna kadar geleceğiz. Yandaki tepeye normal sık iğne batacağız. Bir tane de yandakine sık iğne batıp tekrar şuradan e, yine şöyle zincirimizi çekip devam edeceğiz. Şuraya kadar hanımlar, bir tane kadar şuraya kadar yapalım.
Evet hanımlar, sona kadar ördük. Bakın şöyle sona kadar geldik. Hanımlar şurayı aslında şöyle bakın. Şuradan başlayıp şöyle pardon. Şuradan başlayıp gelecektik. Şöyle bitirecektik. Burası da dolmuş olacaktı. Buradan başlayıp şöyle gelecektik. Bitmiş dolmuş olacaktı. Ben burayı unuttum hanımlar. Unuttuğum için de şimdi şuradan hemen şöyle ipimi koparmadan üç zincir çekip bir, iki, üç, şöyle bakayım, üç, dört zincir çekip hemen şöyle arkadan şuraya geçiş yapacağım. Hanımlar ee, orayı da kapatabilmek için unuttum ben hanımlar. Siz inşallah unutmazsınız. Şöyle şuradan birkaç tane sık iğne yapacağım. Aparatın gözükmemesi için. Evet. Ben unuttum hanımlar. Siz başlarken buradan başlayın. Şöyle. Şöyle tığımı, ilmeğimi arkaya alıp burada keseceğim. Şöyle bir zincir çektim. Burada ipimizi kesiyoruz. Evet. Şimdi şunu şöyle yapalım. Aslında unuttum da iyi olmuş hanımlar. Bu da burada böyle dil gibi oldu. İplerimi sonra arkaya alacağım ben. Bakın böyle dili gibi oldu. Şimdi bunları ne yapıyoruz hanımlar? Şöyle bakın, baştan bükmüştüm. Şöyle kıvırıyoruz. Ahtapotumuzun bacakları. Şöyle büküyoruz. Ördüğümüz örgülerimizi şöyle kıvıra kıvıra. Hani eskiden dantellerin kenarlarını da yapardık hanımlar. Kurtçuk derdik. Perdelerin, perde örerdik dantel. Uçlarına böyle kurtlar koyardık. Eskiden fiskos örerdik. Fiskos dantelleri örerdik. Onların da uçlarına böyle kurtçuklar yapardık. Bu şekil hanımlar şöyle kıvırıyorsunuz. Ahtapotumuzun ayakları da olmuş oluyor. Şöyle. Bakın büyük aparat olduğu için ahtapotumuz büyük oldu hanımlar. Siz isterseniz dediğim gibi kola e, reklam mı oluyor ne oluyor bilemedim şimdi onu da. İçeceklerin kapaklarından olan e, açma kapaklarındaki şeyleri de kullanabilirsiniz. Şöyle şuraya şimdi iki tane göz koyacağız hanımlar. Dediğim gibi hazır göz alabilirsiniz.
İnşallah isim verdiğim için reklama girmiyordur. Hiç aklıma gelmedi. Şuraya hemen ben iki tane göz koyacağım hanımlar. Şöyle iğneme ipliğime geçirdim. Şöyle evde siyah pullarım vardı. Önce pulu geçireceğim hanımlar. Şöyle. Aslında sade pul da yeterli olur. Ama yine de ben hani o tutsun diye ortadan bir boncuk tutturacağım. Boncukları da alamıyorum bir türlü. Evet, şöyle bir tane de boncuk geçirdim. Tekrar aynı noktadan içeriye batıracağım. İnşallah bir sıkıntı olmaz isim verdiğim için videoda. Evet, şöyle bir tane göz yaptım. Hemen şöyle arkadan geçiş yapayım şu tarafa. Hemen şuraya da bir tane koyalım. Ben evde bunlar vardı. Bunları değerlendirdim hanımlar. Dediğim gibi siz eğer varsa değerlendirin. Yoksa hazır gözler satılıyor. Hazır gözler de koyabilirsiniz. Şöyle buraya bir tane hemen şu boncuğumu da alayım. Hava da çok sıcak hanımlar. İşte yapılmıyor. Evet, şöyle tekrardan aynı noktadan pulun içerisine battım. Şöyle bakın, gözlerimi de yapmış oldum. Aslında burası da, burayı da böyle yapın hanımlar. Boş bırakın, sonradan dolun. Böyle bakın ahtapotun dili gibi oldu. Gerçekten çok da güzel durdu. Hani ben yanlışlıkla yaptım ama yo, böyle de güzelmiş. Evet, hemen şuradan sıkılayıp ipimi koparacağım. Şöyle ahtapotumun gözlerini de yerleştirdim. Bakın. Çok güzel oldu. Evet, şimdi hanımlar şöyle anahtarlığımı geçiriyorum. Anahtarlık aparatımı. Evde vardı. Ben bunu kullanıyorum hanımlar. Siz istediğiniz renk kullanabilirsiniz. Hemen şurayı penseyle sıkıp geleceğim hanımlar. Evet hanımlar, bakın anahtarlık aparatımızı da taktık. Çok güzel, harika, çok şık bir anahtarlığımız oldu. Gerçekten çok tatlı oldu. Pembiş pembiş bir tane ahtapot anahtarlığımız oldu. Böyle ben bunları değerlendirdim hanımlar. Siz gözde alabilirsiniz. Bugünlük de bu kadar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Lütfen hanımlar tam izleme yapalım. Beğeni yapmadan geçmeyelim. Emeğe saygı. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.